Arkadaşlar merhaba. Bir 5 dakika geç açmak zorunda kaldık. İşlerimiz vardı. Fenerbahçe 1-0 öne geçmiş. Hatayspor maçında, Beşiktaş maçında berabere. Evet buyur. Beşiktaş'ta.
Fener zaten şu anda kazanıyor. Beşiktaş da inşallah kazanır diyorum.
Oğuz atmış ya.
Oğuz zaten yetenekli bir topçu.
Evet
İlk 11'de de artık yer alıyor.
bu arada golü izleyemedik.
Fener'e ayrı bir hava kattı yani.
Merak ediyorum açıkçası. Onun haricinde dün akşamki olaylar var. Dün akşam bayağı bir tepki göstermişsiniz. İşte sesimizi yükselttik diye. Aslında işin aslını ben anlatayım. Sonrasında hani özrümüzü de dileriz yanlış anlayanlar için. Biz bundan 2 ay önce bilirsiniz Rize Fener maçında işte o kaleci hatalı 4 tane gol yemişti. Sonrasında biz aslında biraz espriyle karşılık. Biraz dalga geçmiştik. Sonrasında çok büyük tepkiler geldi. Ve bu işin PR'leri de bizi uyarmıştı. Hani bu tarz şeylere girmeyin. Çünkü başınız ağrır. O tarz futbolcular olsun şeyler olsun gerçekten. Hani mahkemeye verir sizi başınız ağrır diye. Ben de Seda ile birlikte aslında biz bunu konuşmuştuk. İşte hakem olsun şey olsun herhangi bir tarih eski Galatasaraylıymış, eski Beşiktaşlıymış. Aslında bunları konuşmamamız gerekiyor. Hani şakasına da olsa konuşmamamız gerekiyor. Hani konuşsak bile yayınlamamamız gerekiyor. Çünkü niye derseniz siz hani yorum yapabilirsiniz. Size bir şey olmaz. Ama ben şimdi bir şey söylerim veya Seda bir şey söyler. Bu çok farklı yerlere gider, başımız ağrır. Onun için aslında tepkimiz biraz da onaydı. Yani şimdi şöyle düşünün. Şimdi siz oradan bir FETÖ Saray dersiniz. Size hiçbir şey olmaz. Ama Seda çıkıp burada öyle bir şey söylerse biz çok farklı yerlere geliriz. Yani çok farklı başımız ağrır yani. Onun için oradaki Galatasaray'ın yenilmesiyle işte berabere kalmasıyla puan kaybetmesiyle falan aslında oradaki yükselişim onunla alakalı değildi. Ama yanlış bir şey tabii. Hani o kadar tepki verilmesi gerekmiyordu. Çünkü espriyle karşılık bir şey vermişti ama onun dışında zaten biz zaten maçtan sonra hani herhangi bir şey olmadı. Biz normal hayatımıza devam ettik ama insanlar gerçekten yine tepki göstermiş. Tabii ki her zamanki gibi %90 seni haklı olmuyor.
Ben haklıyım. Nesri gol.
Bu arada Nesri yok dışarıya attı ya.
Aa 2. Tüh.
Yani onun için bir de bizi sevenler de gerçekten çok üzülmüş. Onlardan da özür diliyoruz. Ben Seda'ya zaten hani herhangi bir saygısızlık yapmadım. Biz 10 senedir evliyiz zaten, hani öyle bir kavgamız tartışmamız falan da olmuyor yani. <laughs> Ama orada tabii insanlar tanımadığı için bayağı bir tepki göstermişler. Neyse kusura bakmayın arkadaşlar. Evet Fenerbahçe Gaziantep Hatayspor Beşiktaş maçındayız. Maçtayız.
Maçtayız.
Fenerbahçe sırf var ya Galatasaray'ı kaptırmamak için aldı.
Evet.
Bence doğru hamle. Yani bizim almamız lazımdı ya.
Size mi yakışıyordu?
Ama herhalde yakışır derken kanat, öyle bir kanat oyuncusuna ihtiyacımız vardı ya.
He.
Kerem'i gönderdiler, gittiler Zaha'yı gönderdiler.
O oyuncu Fener'de artık.
Hani ya tamam orası öyle ama
İzledikçe için gidiyor mu? Rafa'yı da biz aldık. Bizde bir şey çok şey yapmıyor ama <laughs> bir Rafa var.
<laughs> biz 10 numara pozisyonu arıyorduk. Rafa'yı Galatasaray bir ara alacaktı.
Evet.
Sonra baktım Beşiktaş'a gitti. Sonra Oğuz Aydın dediler. Galatasaray'ı alacaktı tamam.
Baktıkça için gidiyor mu bu oyunculara?
Yani
Keşke diyor musun?
olsaydı muazzam olurdu ama
Daha nereye olacak sizin kadronuzda yani?
bizde de Osimhen var yani. Osimhen'i aldık yani. Orada öyle de bir şey var. Hadi oğlum gol olsun.
Ya abi ya.
Gol! <laughs> Hatay attı.
Bütün oyuncuları yere yatırdılar ya.
<laughs> Görkem. Oh, gece güzel başladı.
Neyse o Abubakar atmadı.
<laughs> Abubakar gece güzel başladı ya. Sizin bu defans hattı Allah'a emanet ya.
Ya biz zaten ben umut işte, bir umut. Bir umuttur yaşamak.
Başkan istifa etti. Üzerine
Ya geçen seneki senaryoyu yaşıyoruz ya. Başka bir şey değil. Ya en azından geçen sene iyi de başlamadık.
<laughs> bu sene bir
Hani bu sene bir umut verip <laughs> umut verip verip tükettiler ya. Umut verme bari. Bari böyle olacaktı. Niye umut verdiniz? Ya yok be, saçmalamayın.
ufak bir basma var ama yani o basmayı penaltı olarak görecek mi görmeyecek mi bilmiyorum. O sırada top içeride mi dışarıda mı? Hakem şu anda bir bakıyor ama
Basma mı var? Basmayı ben görmedim. Ben sadece ufak bir itmeyi gördüm. Onda da öyle düşünmez yani.
İsmail'in
Ayağını görmedim.
ittirmesine çok fazla bir şey yok da ayağına basma var mı yok mu? O çok belli olmadı. Çünkü biz aşağıda gole bakıyorduk. Vermedi zaten. Çok iyisin be oğlum. Haydi bak vur. Gol be! <laughs> Lan Gaziantep'ten hiç var ya.
Çok iyi, çok ilginç bir gol attı bu arada Gaziantep.
Bu arada gerçekten Gaziantep'ten hiç gol beklemedim ya. Helal olsun lan çocuklar.
Bu arada Gaziantep kötü bir kulüp değil ki.
Evet. Özellikle Selçuk İnan'la birlikte son 10 maçta bayağı bir iyi bir grafik çiziyorlar.
Zor bir şey takım yani.
Bir dakika bakalım.
Ama bu ilginç bir goldü.
Offside yok. İlkinde Livakovic kurtarıyor. Oo, defans dönecek de. Akşam çok güzel devam ediyor ya <laughs> bizim için. O kereke. Livakovic daha ne yapsın lan?
Livakovic'lik bir şey yok ki. Yani defansa baksana uyuyorlar ya.
Evet, ilkinde %100'ü kurtarıyor zaten. Biraz
Aa!
bu arada siz de attınız.
Immobile! <laughs> Bak Immobile'ye gol şey kötü kötü dedim.
<laughs> Biz de oraya bakıyorduk.
Atmıyor atmıyor. Penaltıyı da atamadı dedim.
<laughs>
Immobile. Vallahi oradaki şeyi izliyordum ha.
Sevinçle üzüntü aynı anda. <laughs>
Güzel kafa vurmuş bak. Kafayla atmış.
Bakalım. Harbi güzel gol olmuş bu arada.
Helal olsun Immobile be.
Tam köşeye gitmiş o da.
Kazanır mıyız be? Ya umut verip verip şimdi 3-1 bitecek maç. <laughs>
Ama kazanmanız lazım Hatay yani. Şu anda Hatay o kadar iyi değil.
Gerçi bize geçen sene de şey olmuştu ya, hani her teknik direktör değiştikten sonra maçı kazanıyoruz. <laughs>
Sonra tekrar kaybetmeye başlıyorsunuz.
Ya böyle bir şey olabilir yani. Hani istifa etti teknik direktör.
Futbolcu sağlığı her şeyden önemli. Beşiktaş'ın ilk yarısı bitti 1-1. Evet Beşiktaşlı.
Biz de 1-1, kuştaşlarım da 1-1. Yalnız bırakmıyoruz sizi bu yolda.
<laughs>
<laughs> Abi ben yani yine umutlanıyorum diyorum. Immobile'ye saydım saydım gol attırdım. İkinci yarı bir Rafa Silva gözümde.
Sen genelde böyle saydırdığın insanlar genelde gol atıyor.
<laughs> Dedim ya sana totem yapıyorum sus diye. <laughs> Fener de kazanır diye düşünüyorum. Beşiktaş da kazanır diye düşünüyorum. Ama işte Beşiktaş'ta da şöyle bir şey var. Umut verip verip olacakmış gibi olup. <laughs>
<laughs> Olmamayı başarıyor. Maçların ilk yarısı bitti arkadaşlar. Fenerbahçe yani biraz daha kontrollü oynuyor. İlk 5 dakika 10 dakika bir şey oynadı. Biz zaten 5. dakikasını açtık. Sürekli Fenerbahçe atak yapıyordu. İyi oynuyordu. Sonrasında Gaziantep biraz da şans golü yani hani şey kurtardı. Normal Livakovic kurtardı. Sonrasında adamın önüne düştü. Gol oldu. İyi oldu. Fenerbahçe kazanacaktır ama hani Antep de çok iyi kapanıyor. Bakalım.
Bizden bahset bizden.
Ben Beşiktaş maçına bakmıyorum ya, onun için dedim. Ben orayı izliyorum, sen orayı izliyorsun ya, onun için sen yorumladın. Ben hiç yorumlamadım. Fenerbahçe'nin de kazanacağını düşünüyorum. Bakalım ikinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz. Adamlar nasıl pas atıyor, biz nasıl pas atıyoruz? Önümüze atamıyoruz ya.
Vurmazsın. Kapat. Kapat önünü.
Vursun abi.
Oy direkten döndü.
Uuu ne direği ya, kaleci çıkardı.
Kaleci sonra direğe çarptı.
Kaleci çıkarmış oluyor işte. Kaleci çıkartıyor, direğe çarpıyor.
Gol atarsınız ha.
Abi hadi atın artık ya.
Sen zehirli oku attığın zaman gol oluyor maçlarda.
Ya Gedson bir al artık topu ya. Abi ya <laughs> Salih hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gedson da hani gidip topu alsın yani. Bakıyor. Bak.
Oyuncular gerçekten bırakmışlar artık ligi ya.
Hani şeydir, bir kişi iki kişi saldıralım hani karambol olsun. Bizde öyle yok. Abi top sende. <laughs> Alıyorsan atarsın.
Abi bir ay öncesine kadar Beşiktaş nasıl Beşiktaş'tı? Şampiyonluk falan konuşuluyordu. İlginç.
Şu anda resmen geçen senenin fragmanını yaşıyorum ben ya.
İlginç yani. Bir anda başkan istifa ediyor. Yani bir anda bu kadar nasıl karışabiliyorsunuz yani?
İmkansız de Beşiktaş'ı izle. Şu sahaya kazanmaya yönelik çıktığımızı gram düşünmüyorum biliyor musun? Yani oyuncular o mentalle çıkmamışlar. Bak bunu ben buradan net bir şekilde görüyorum yani.
Ama bir sürü kaos var. Kötü giden futbol var.
Ya sen futbolcusun. Sen oraya çıkacaksın, yeteneğini sergileyeceksin. İçeride kaos olmuş, o olmuş, bu olmuş. Sen bildiğini sergileyeceksin orada ya. Bitti.
Yani adam Immobile dediğin adam, Silva dediğin adam yeni yetişen adamlar değil ki. Rashica yeni yetişen adam mı? Tekniği, taktiği bilmiyor mu? Nerede nasıl davranması gerektiğini bilmiyor mu?
Ya orası illa ki öyle de.
Yani adamlar farklı bir şey öğretmiyor sana. Hatay'ı biliyorsun zaten. Hatay hani şey bir takım değil. Real Madrid değil yani. Ya hadi artık be. Hadi artık. Attığın yere bir bak artık ya. Tayyip'le, Salih'le dönmeye çalışıyoruz. Adamlarda Dzeko var, Osimhen var. Biz Tayyip'le, Mustafa'yla dönmeye çalışıyoruz.
Fenerbahçe'de var ya 50 kere geldi atamadı. Abi benim bekliyordunuz ya. <laughs> Benim bekliyordunuz. <laughs> Hani bu kelimeyi kullanmamı mı bekliyorlardı anlamadım ki.
Ya helal olsun sana be. Bu sefer sen gol attırdın. <laughs>
50 kere geldiler, denediler, atamadılar dedim. O kelimeyi kullandım, gol oldu lan.
Noktayı şey koydu. Neydi o adamın adı?
BK.
Becao. Becao koydu noktayı. Geldiler atamadılar. Al kardeşim. <laughs>
Hadi be oğlum be. Bari Hatay atsın. <laughs>
Hadi be Beşiktaş. Bak Fener 2 oldu. Hadi biz de yaparız. Hadi be.
Antep yani iyi dayandı. Gerçekten çok iyi. Çok iyi baskı kuruyordu Fener.
Yalnız baksana kafa vuruşuna bak ya adam.
Evet. Bomboş adam. O defans adamı ona öyle boş bırakırsan atar yani de. Zaten gol geliyorum diyordu. Çok fazla baskı vardı. Antep iyi dayandı. Güzel avantaj bu arada. Oo, bu abi bu çok farklı bir gol ya.
Oo.
Harbiden bu çok <laughs> farklı bir gol yani. Hani o havadan gelen topa tekte muazzam bir gol yani. Helal olsun. Abi
Biz de burada hala.
Dzeko şaşırtmaya devam ediyor yani. Gerçekten şaşırtmaya devam ediyor.
Bir de adam soğukkanlı attı ya golü.
Çok güzel gol attı. Helal olsun yani. Tebrik etmek lazım. Hakemin orada avantaja bırakması güzel bir şeydi bu arada.
Atağı kesmedi, durdurmadı evet.
Normalde evet. Baksana abi şuna bak. Offside yok.
Yok.
Ha, gelişine çok güzel vurmuş ya.
Bir de açısı da yani ön açıdan falan değil yani yan açıdan vuruyor baksana. Yandan vuruyor. Bayağı yandan vuruyor baksana. Hani karşıdan falan değil, anladın mı? Baksana çok yandan vuruyor.
Dar açıdan.
İlginç. Ya vur Svensson ya artık.
Orada Svensson atamıyor. Burada Fener 4'ü atacak. Penaltı.
Abi yani biz de Bizde futbol mu var ya?
Gerçekten
Takılıyoruz kafamıza göre. Bak maç başlarken sana söyledim.
Beşiktaş harbiden.
Dedim ki yani mental olarak bir çöküş içinde. Yani teknik heyet zaten kendi halinde. İstifa oluyor, o oluyor, bu oluyor. Teknik direktörün yok.
Dur şu penaltı pozisyona bakayım ya.
Ya bu penaltıysa bizimki hayli hayli penaltıydı ya.
Yani biraz basit bir penaltı gibi olmuş ya. Ne var burada?
Döndürmüş adamı.
Bakalım eline mi çarpıyor?
Eline çarpıyor.
Yo, eline çarpmıyor. Yo, yo, eline çarp, omuzuna çarpıyor. Göğsüne çarpıyor. Ya biraz komik bir penaltı olmuş yani. Açıkçası penaltıyı vermek için vermiş yani. Penaltıyla bence yani ufak bir çekme var da.
Ya buna penaltı veriyorlarsa bizim pozisyonu hayli hayli penaltı vermeleri lazım Immobile'nin pozisyonunda.
Fred o çekmeyle düşmez yani. Biraz komik bir penaltı olmuş yani.
Dize darbe vardı yani.
Biraz
Ama ben eline çarptığına bakıyor diye tahmin ediyorum. El pozisyonuna bakıyor. Eline çarpıyor orada.
yani göğsüne çarpıyor ya, onun için dedim ben.
Ele çarpıyor sevgilim.
Bakalım.
Yan açıdan.
İşte onun için var uyarı. Eline çarpmıyor diyor işte. Göğsüne çarpıyor diyor. Çünkü o çekmeden penaltı vermez.
Bak buradan da mesela şuraya çarp.
Göğüs ya. İptal edecektir bakalım. İptal etti bu arada. Doğru karar.
Yani el pozisyonuna bakıyorlarmış demek istediğim o.
Anladım.
Gol be!
Faul, faul ya. Yok, faul kararı doğru ya. Top eline alıyor. Sonrasında adam
Hakkımızı yediler. <laughs>
<laughs> yine başladın ya. Artık Beşiktaş dalga da geçemiyorum ya.
Ya yok, şaka bir tarafa da.
Sen puan kaybettiğiniz maçta gülebiliyorsun artık. Bak.
Şaka bir tarafa da. Hadi Fener.
Manyağa bağladılar. Manyağa. <laughs> Deliye bağladılar kendini. Siz kendinizi iyice deliliğe vurdunuz ha.
Bizi delirtenler utansın.
<laughs>
Ruh sağlığımızla, akıl sağlığımızla oynadılar. Ya abi şimdi nasıl başlıyoruz, nasıl gidiyoruz? Yani ne dersin ki? Ya bak şöyle bir şey olsa. Hani atsalar işte direkten dönse işte tutturamasa vallahi gam yemeyeceğim ya.
<laughs>
Ya kalbim sıkıştı maçı izlerken. Hadi diyorum ya, hadi artık.
Yani çok üzülüyorum diyemeyeceğim ya. Szymański.
At artık Szymański ya sen de.
<laughs> Baktım Beşiktaş'tan bir şey olmuyor. Fener'i destekleyeyim diyorsun ha.
Yok abi Fenerciyiz. <laughs> Fener hadi. Hadi Fener, siz şampiyon olun bu sene. Yazık günah ya. Hayır bari ligde mikte gözün yok.
Fenerbahçe maçı bitti.
Bu kadar yatırımları falan yapma yani. Yani gidip mesela altın ayakkabısı alan bir oyuncuyu alma. Madem ligde bu kadar fazla bir şey vaat etmiyorsun.
Bir işe yaramıyor.
Yok, işe yaramıyor demiyorum. Hani öyle bir durum yok. Ay, golü de Immobile attı zaten. Öyle bir şey demiyorum. Yani diyorum ki yani Süper Lig'de bir iddian yok madem. Oyuncuları teknik olarak, mental olarak hazırlayamıyorsun sen bu savaşmaya. Yapma o zaman. Niye boşu boşuna bütçenden harcıyorsun ki? Git tatil yap. Git oyuncularını gönder de boş ver de. Alt lige düşelim orada şampiyon oluruz de. De yani. Hani boş ver.
Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyordum bu arada ama Fenerbahçe Yani Fenerbahçe çok rahat kazandı zaten. Hani çok zorlandığını söyleyemeyiz. İkinci yarı özellikle bir 25-30 dakika çok fazla baskı kurdu.
Ya Fener'de futbol vardı sevgilim çünkü.
Evet gerçekten hani
Yani Fener'de futbol vardı da baskı kurdu.
Antep iyi dayandı yani. Bir de şansa bir gol attılar. Çünkü hiç gelmediler Antep.
Allah aşkına biz Antep'le oynadık. İkinci yarı nasıl oynadık? Son dakikada da gittik gol yedik. Yani full defans yapsan gol yemezsin ya.
Tamam biraz sakin ol.
Çok sinirliyim ya.
Hani dün akşamki ben gibisin ya.
Ne alakası var? O muhabbetlere girmeyelim yani.
Sakin. <laughs> Arkadaşlar beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Hafta sonu görüşürüz. Bir dahaki hafta görüşürüz.
Ben üzgünüm ama görüşürüz.
Görüşürüz.